Hedefler. Dünyanın 23 farklı ülkesinde düzenli olarak kurulan 100
Yeryüzü Pazarı projesi kadın üreticilerimizi destekleyen, doğayla uyumlu üretim yöntemlerini teşvik eden, yerel tohumları, geleneksel tarım pratiklerini ve özgün gastronomi değerlerini korumaya yönelik bütüncül bir yaklaşımı esas almaktadır. Bizler kırsal kalkınmayı destekleyen, üretici ile tüketici arasındaki mesafeyi kısaltan ve yerel ekonomiyi güçlendiren bu tür örnek projeleri yerel kalkınmanın vazgeçilmez parçaları görüyoruz.
Çok güzel bir örnek oluşturduk. Çok güzel bir birliktelikle başladık. Biz çok iyi bir takımız.
Kapadokya doğal güzellikleriyle, tarihiyle, kültürüyle, peri bacalarıyla, yeraltı şehirleriyle öne çıkan bir bölgemiz. Balon turlarıyla. Ama şunu da biliyoruz ki bölgenin onlarca ayrı medeniyete ev sahipliği yapmış olmaktan gelen binlerce yıla dayanan bir üretim kültürü var. Bir mutfak kültürü var. Bu yönüyle de bölge aslında gastronomisiyle de mimarisiyle de çok güçlü bir bölge. Biz biraz daha yeryüzü pazarı konseptiyle bölgenin gastronomisini, yemek kültürünü öne çıkarmak istiyoruz. Bu pazar vesilesiyle ve bundan sonra yapacağımız etkinliklerle bölgenin biraz daha gastronomisiyle, yemek kültürüyle, üretim kültürüyle öne çıkmasını önemsiyoruz. Bu anlamda da yerel üreticilerimizi özellikle doğrudan üreticiden tüketiciye bir aracı olmaksızın ürünlerin ulaştırılması, doğal üretim zincirinin bozulmaması, organik üretimin teşvik edilmesi anlamında kadın kooperatiflerimizi, yerel üreticilerimizi de destekleyerek bu tür faaliyetlerin ilimizde daha da artmasını arzu ediyoruz.
Burada el emeklerimizi direkt halka kendimiz sunuyoruz. Hem ev ekonomisine yardımcı oluyoruz. Hem halkımız kazanıyor hem kendimiz kazanıyoruz aracı olmadan.
Üreticiden tüketiciye ürettiğimiz ürünleri burada satıyoruz. Kendi aralığımızda üretiyoruz. Polen ve propolis çeşitleri, bal çeşitleri üretiyoruz.
Bunun bize faydası kendimiz tarlada üretiyoruz ve halka kendimiz direkt ürünleri satış sağlıyoruz.
Kokusuz köpürmesi bu şey yapıyor.